Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve nebine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Mülk Suresi 2. ve 3. sayfalarda beraberiz. Ve esirru, esirru gizleyin anlamında. Gavle, gavle sözünü, söz, kum olunca sözünüzü. Burası gavle olmasının sebebi burada nesne olduğu için. Normalde özne olsa gavlu, tümleç görevinde olsa gavli gibi değişir. Sözünüzü gizleyin, ev veyahut evicheru, icheru bi, onu açıklayın. Burada bu fiil yani cehera fiili bi ile beraber kullanılıyor. Bihi, burası da hu iken bi'den dolayı hi'ye dönüşmüş. Sözünüzü gizleyin veyahut açıklayın. İnnehu şüphesiz o alimun bilir. Alimun bi ile beraber kullanılıyor. Zati sahip olmak anlamında. Zati sudur. Sinelerin sahip olduğunu ya da sinelerin içinde olanı o bilir, şüphesiz bilir diye çevirmek mümkün. E, m, mi yani evet hayır sorusu. L olumsuzluk anlamında. Ma, me, m, mi gibi. L ya'lemu o bilmez mi? Men an en kimse halak. Yaratan kimse bilmez mi? Ve huve o el latifu latif, latif yani kalplerdeki bütün incelikleri bilen, el habir ve haberdar olan, haberdar olandır. Huve o ellezi an en ceale kılmak, yapmak anlamında daha çok ardındaki ifadelerle anlam kazanan bir fiil. Ceale lekum sizin için. Normalde burası lekum ardında el olduğu için burası mu gibi. Lekum el arda. O sizin için yeryüzünü, yeryüzü de yine nesne olduğu için şurada e'li bitiyor. Erda. Yeryüzünü zelulen sizin için yeryüzünü itaatkar yani hizmete elverişli kılandır. Fe burada normalde emşu ancak fe ile beraber femşu yürüyün, siz yürüyün. Fi dade demek ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Menakibi derken şurasının i'li olması sebebi fi. Menakibihe. Menakibi omuzlar anlamında, omuzlarında yürüyün. Tabi yollarında diye çevirmek de mümkün. Ve kulu yiyin. Min danden demek ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. Min rızkı rızkından, hi olunca onun rızkından yiyin. Burada yine min ardındaki ismin son harekesini i'li yapmış. Ardında şurası da hu iken hi'ye dönüşmüş. Burası i olduğu için. Ve ileyhi ve ona en nuşur dönüş onadır. E yine mımi sorusu. Emintum emin mi oldunuz? Men an en kimse fis semai göklerde olan kimsenin en mak mek mayı meyi anlamına geliyor. Yaksife derken şurasının eğri bitmesinin sebebi endir. En ardındaki fiilin son hareketini değiştiriyor. En yaksife bikum. Bu fiil de bi ile kullanılıyor. Sizi bikumul arda yere batırsa, yani sizi yere batırmasından emin mi oldunuz? Gökte olanın, gökte olan kimselerin sizi yere batırmasından emin mi oldunuz? Fe ize normalde anlamsal olarak dığında diğinde şeklinde kullanılıyor. Burada fe ize bir de bakmışsın gibi bu şekilde çevriliyor genelde. Hiye temur bir de bakmışsın ki o sarsılıyor. Em yoksa emintum emin mi oldunuz? Men fissemai göklerde olan, gökte olan, burada tekil fissemai gökte olan kimselerin en yursile göndermesinden, aleykum sizin üzerinize göndermesinden, hasibe bir rüzgar göndermesinden emin mi oldunuz? Fe artık F'nin birçok anlamı var. Bu yüzden bundan dolayı akabinde devamında ama gibi anlamları var. Fe burada artık se acek ecek demek. Te'alemune bilirsiniz. Se te'alemune olunca bileceksiniz. Keyfe nasıl? Nezir siz Benim uyarımın nasıl olduğunu bileceksiniz. Burada benim anlamı neziri, aslında şurada bir y var. O y düşmüş. Velekat hemle hem gat andolsun, yani ikisi beraber andolsun celalim hakkı için, şanım hakkı için diye çeviriyor. Le ve kat ayrı ayrı bir vurgu, bir tekit ifadesi. Kezzebe yalanladı. Ellezine an en min gablihim onlardan önce gelenler. Keyfe artık keyfe nasıl? Kâne nekir. Yani inkar etmek, beni inkar etmek nasılmış? Burada yine nekiri şeklinde y düşmüş durumda. Evet hayır sorusu ve eve lem yarav. Lem madı medi demek. Normalde yarav ne olacakken lemden dolayı o ne düşmüş. Evelem yarav ile tayri. İle ae demek ardındaki ismin son harekesini iyili yapıyor. Kuşun fevkahum üzerlerindeki kuşları safetin böyle sıra halinde saf saf ve kanatlarını açmış ve yekbedin kapatmış bir şekilde, kanatlarını açıp kapatmış bir şekilde ya da açıp kapatıveren kuşları görmediler mi? M olumsuzluk anlamı katıyor. Burada ille ile beraber iki türlü çevrilir. M yumsikuhunne onları tutmaz. Veyahut ancak illeden dolayı ancak tutar. M yumsiku tutmaz buraya kadar. Hunne onları, kuşları kastediyor. Hunne. İlla rahmanu. Onlar ancak Rahman tutar. Veyahut onlar Rahman'dan başkası tutmaz. İnnehu şüphesiz o. Bi, buradaki bi basirundan geliyor. Görmek anlamında. Basirun bi. Bi kulli şeyin her bir şeyi görür. Şüphesiz o her bir şeyi görür. Emmen kim? Yoksa kim? Haze yoksa bu kim? Ellezi an en huve o cundun size ordu olan, lekum sizin için ordu olan, yensurukum yardım edecek, min dunir rahmani Rahman'ın yerine size yardım edecek ordunuz kimdir? İn ille aynı şekilde m ille gibi bu da iki türlü çevriliyor. İnil kafirune kafirler ancak fi gurur Kafirler ancak bir aldanma içindedirler ya da kafirler aldanmadan başka bir şeyin içinde değildirler diye çevriliyor. Emmen ya da yoksa yahut heze kimdir? Ellezi an en yerzukukum sizi rızıklandıracak, size rızkı verecek, rızık verecek kimdir? İn sase emseke tutmak anlamında tutarsa rızka, rızkını tutacak kimdir? Burada rızka oluşunun sebebi bu ifadenin nesnesi durumda olmasından dolayı. Rızka. Yani o rızkını tutacak olsa sizi rızıklandıracak olan kimdir? Size rızık verecek olan kimdir? Bel, hayır, leccu, direnmektedirler, ısrar etmektedirler. Fi, rutuvin, isyanda ve nufur, aynı zamanda nefrette ısrar ettiler. E yine evet, mı sorusu, evet hayır şeklinde. F öyleyse men yemşi, men an en kimse, yemşi yürüyen, mukibben yüzüstü yürüyen kimse, ale vecihi yüzü üzerine kapanarak yürüyen kimse mi? Ehde daha doğru yol üzerinedir. Emmen yoksa an en kimse yine yemşi yürüyen, seviyen düz doğru yürüyen, ale üzerine, sıratım müstakim doğru yol üzerine dimdik yürüyen. Burada seviyeni düzgün, seviyeli, dimdik diye almak mümkün. Sırat-ı müstakim de doğru yol şeklinde. Burada sırat-ı müstakim derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Arapçada sıfatlar isimden sonra gelir ve ismin harekesini alır. Son hareke aynı olur. Mesela burada ale'den dolayı isim sıratın olmuştur. İsim bu şekilde olduğu için müstakimin diye de bitmektedir. Kul de huve o ellezi an en enşe'ekum yaratan ve ceale kılan, yapan, lekum sizin için, lekumus sem'a sizin için işitme yani kulak, Vel ebsara görme, göz, gözler. Vel efide aynı zamanda kalpler yapandır. Kalpler veren diye çevirmek de mümkün. Ceale daha çok ardındaki ifadelerle anlamı şekillenen bir kelime. Kılmak, yapmak anlamında. Galilen az, me teşkurun. Teşkurun şükredersiniz demek. Burada galilen me teşkurun ne kadar az şükrediyorsunuz anlamında. Kul de huve o ellezi an en zeraekum sizi üreten, yayan fil ardı yeryüzünde ve ileyhi ona tuhşerune ona toplanacaksınız. Ve yekulune derler, diyorlar veyahut diyecekler diye de çevirmek mümkün. Mete ne zaman? Heze bu demek hezel ve'du bu vaat ne zamandır diye diyecekler. İn sase kuntum tek başına idiniz demektir. Burada iseniz tabi in zaten sase kuntumun Türkçe'ye çevirirken anlamı olmadığını söylemek mümkün. İn kuntum siz iseniz beraber sadıkîn eğer sadık kimselerseniz. Burada bu tip fiiller cümle içerisinde ya bu tip isimler mesela sadıkune veyahut sadıkine şeklinde olur. Burada da mesela kuntumdan dolayı sadıkine olmuştur. Eğer özne olursa sadıkune, nesne olursa sadıkine, tümleç durumunda olursa da yine sadıkine şeklindedir. Kul de inneme ancak innemel ilmu ilim indallahi Allah'ın katındadır. İnde de yine ardındaki ismin son harekesini iyiliği yapıyor. Ve inneme ancak ene ben nezirun uyarıcı mubin ben apaçık bir uyarıcıyım. Bakınız burada da yine bir apaçık bir uyarıcı derken bir sıfat tamlaması söz konusu. İsim nezirun unlu bitmiş. Sıfat da mubinun yine unlu bitmiş. Fe artık lemme dığında diğinde demektir. Ra'evhu onu gördüklerinde zulfeten yakından siyet siyet kararmak Simsiyah kesilmek ya da kötüleşmek anlamında. Daha çok kötüleşmek diyebiliriz. Vucuhu yüzleri, ellezine an en, an enlerin yüzü. Keferu inkar edenlerin yüzleri kötüleşir ve kıyle denilir. Normalde denildi demek ancak bu ifade denilir diye, yani Arapçada bu tip durumlar söz konusu. Geleceği anlattığı için denilir diye çevirmek mümkün. Haze bu, ellezi, ellezi an en dık dik anlamda, kuntum olduğunuz, bihi onu, teddeûne, bu aslında teddeûne bih, onu istediğiniz, isteyip durduğunuz, istiyor olduğunuz şey budur denilir. Kul de, eraeytum, eraeytum tek başına gördünüz mü anlamında. Bu ifade söyleyin bana veyahut fikriniz nedir gibi çevrilebiliyor. İn sase ehlekeniye. Normalde ehlekeni bu şekilde bitiyor. Ancak devamında Allah lafzı elifle başladığından niye diye birleşiyor şurası. Ehlekeni Allah, yani Allah beni helak etse, ve men aynı zamanda an en kimse, me'ye benimle beraber olan kimseleri helak etse, ev rahimene veyahut bize merhamet etse, fe bu inin devamı f şeklinde, men yuciru kim kurtarır, el kafirine kafirleri, min azabin azaptan, elimin. Azabin elimin derken burada da bir sıfat tamlaması söz konusu. Bakınız azabin isim minden dolayı inli olmuş. Elimin bu sıfatta ismi inli bittiği için kendisi de elimin diye bitiyor. Bir de şurada mesela el kafirune bu kelime eğer özne ise kafirune şeklinde, nesne veya tümletse de kafirine diye bitiyor. Bu tip isimler iki şekilde oluyor. Normalde isimler önünde el varsa özne ise u'lu, nesne ise e'li, tümleç ise i'li bitiyor. Ama el yoksa özne ise un, nesne ise en, tümleç ise de inli bitiyor. Bu tip kelimeler ya rune sondan bir önceki harekesi ya da rine şeklinde bitiyor. Ya da sondan bir önceki harekesi işte ya Vav uzatmalı ya da ye uzatmalı oluyor. Kul de huve o er-Rahman o Rahmandır. Amenne bihi kendisine iman ettik ya da iman ettiğimiz Rahmandır denilebilir. Ve aleyhi ona tevekkelne biz ona güvenip dayandık, ona tevekkül ettik. Bu da tevekkelne aleyhi şeklinde. Fe yine artık sete'alemune bileceksiniz. Men an en kimse huve, tabi bu meni kim diye almak daha doğru olur. Menin kim anlamında var? Burada men huve kimin fi dalalin mubin kimin apaçık bir sapkınlık içerisinde olduğunu yakında bileceksiniz. Burada yakında anlamına S'den dolayı yakında diye çeviriyoruz. Yani yakında acak edecek şeklinde. Yine dalalin mubin derken bir sıfat tamlaması söz konusu. Fi'den dolayı isim inni bitmiş. Aynı şekilde mubinin sıfat da yine inni bitiyor. Kul de eraeytum söyleyin bana. Fikriniz nedir? İn sase asbaha olsa mâukum sizin suyunuz gavran çekilecek olsa, çekilse. Bu gavran da yine asbahadan dolayı gavran şeklinde oluyor. Normalde gavrun şeklinde olmalı. Ancak asbahadan dolayı gavran şeklinde oluyor. Suyunuz çekilse fe artık men ye'tikum kim bimâin bu ye'tikum bi ile beraber getirmek anlamında. Bimâin suyu me'in akarsuyu, akmakta olan suyu kim getirir diye buyuruyor Rabbimiz. Hata etmişsek hatalarımız affolsun. Sadakallahul azim.